Sevgili 6. sınıflar, bugünkü dersimizde sizlerle birlikte 1. dönem 1. yazılı örnek sorularını birlikte çözeceğiz. Bu soruları çözerken hangi sorulardan kaç puan alacağınızı, tabii ki de 10 soru var, her bir soru 10 puan ama hangi cevapları vererek kaç puan alacağınızı bu sınavımızda size göstermiş olacağız. Şimdi birinci soruya baktığımızda eşitliklerinde kare ve elmas yerine gelebilecek doğal sayıları bulunuz diyor. Şimdi burada baktığımızda 4 üssü kaç olacak? Kaç tane 4 çarpmışız? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 4 çarptığımız için karemiz 5'tir. Hemen yazıyoruz. Kare eşittir 5. Buraya bakıyoruz. Elmas üstü 4. Kaç tane sayımız var? 1, 2, 3, 4. Demek ki ben bir sayıyı kaç kere çarpmışım? 4 kere çarpmışım. O çarptığım sayım nedir? Tabii ki de 3'tür. O zaman benim şuradaki eşkenar dörtgenim veya elmasım kare oldu bakın. Şöyle çizeyim ben onu. Eşkenar dörtgenim nedir benim buradan? 3'tür. Ve bunları yaptığınızda buraya 5 yazmanız size 5 puan getirir. 3 yazmanız ise size 5 puan getirir. Ve toplamda 10 puan almış olursunuz. İkinci soruya baktığımızda ise üslü ifadelerde önceliğimiz neydi? Üslü ifadeleri biz neye çevireceğiz? Üslü ifadeleri normal sayıya çevireceğiz. Değerlerini bulmamız gerekiyor. 5 üssü 2. 5 çarpı 5'ten eşittir 25'tir. 2 üssü 3. 3 tane 2'nin arka arkaya çarpımından nedir? 8'dir. Bundan sonra işlemlerimizi yapmaya başlayacağız. 72 artı 25 çarpı parantez içerisinde 8 eksi 6. Devam ediyorum. Eşittir koyuyorum başına. Yine eşittir koyuyorum. 72 artı 25 çarpı parantez çıkıyor, hatırlayın. Önce parantez çıkardı. 25 çarpı 2. Daha sonra ne yapıyorum? Eşittir 72 artı çarpmayı yapıyoruz önce, unutmayalım. 25 kere 2 50 yapar. Oradan da eşittir sonucu kaç buluruz? 112 olarak buluruz. Bu işlemleri yaptığınızda burası size 4 puan getirir. İkinci yapmış olduğunuz işlem de size 3 puan getirir. Ve sonucu bulmanız ise size 3 puan getirir. Toplamda 10 puan almış olursunuz. Yukarıdaki eşitliğin doğru olması için karelerin yerine artı, çıkarma, çarpma ve bölme sembollerinin hangileri sırasıyla yerleştirilmesi gerekir? Bakın bu tip soruları çözerken yapmanız gereken şey üst ifadeyi bir kere normal bir sayıya çevirelim. 3 üssü 2 nedir? 3 kere 3'ten eşittir. O da ne çıkar? 9 çıkar. O zaman burasının ne olduğunu biliyorsunuz şu anda. 9 olduğunu biliyorsunuz. Ben buraya bir 9'u yazayım.
Şimdi bakın burada 9 ve 4 var. 9 ve 4 arasındaki ilişki nedir? Hatırlayalım. 9 kere 4 36'dır. Ben o zaman buranın bölme olabileceğini tahmin ediyorum. Şu anda tahmin ediyorum. Eğer ben hangi sayıyı 9'a bölersem 4 olur? 36. 27 ile 9'u ben 36 ile birleştirebilir miyim? Ona bakıyorum. 27'ye 10 ekliyorum. 37 1 çıkartıyorum. 31 çıkartıyorum. 36. Demek ki ben 27 ile 9 toplarsam ne bulurum? 36 bulurum. O zaman hemen yazıyorum. Sırasıyla. Çünkü onu demiş. Sırasıyla toplama ve bölme sembollerinin yerleştirilmesi gerekir diye ne yazıyoruz? Yazıyoruz. Evet, dördüncü soruya baktığımızda buna göre Mete'nin yaptığı işlemi çarpma işleminin dağılım özelliğini kullanarak gösteriniz diyor. Mete 32 çarpı 102 işleminin sonucunu 32 sayısının sağına 2 tane 0 atmış. Ekleyip bulduğu sonucu 78 eklemiş. Buluyor. Mete'nin yaptığı işlemin çarpma işleminin dağılım özelliğini kullanarak gösteriniz diyor. Mete normalde 39 çarpı 102 yazıyor. Şimdi burada çarpma işlemi dağılım özelliğini kullanın diyorsanız bir kere şunu zaten tahmin edebiliyorsunuz. 102'yi ben nasıl ifade edebilirim? 100 artı 2 olarak ifade edebilirim. Mete bunu yapmış mı bakalım. 39 benim arımda hatırlayın. Ben ne yapmışım? 39'un sağına 2 0 eklemek demek ne demektir? O sayıyı 39'u 100'le çarpmak demektir. Artı bulduğum sonucu 78 ile toplamak ne demektir? 39'un bakın 2 katı 78'dir. 2 ile çarpmak demektir. Ve burada yaptığımız zaman biz bunu dağılma işlemi özelliğine göre yaptığımız zaman şunu yapmanız gerekiyor. 39 çarpı 100 yani benim 39 olan arım 100 çiçeğine gitti. 39 olan arım 2 çiçeğine gitti. Sonucu bulmamızı istemiyor. Dağılma özelliğini kullanarak gösteriniz diyor. Burada sonucu gösteriniz dediğinden dolayı burada bırakabilirsiniz ve bu size 10 puan getirir. Devam edelim. Soruya baktığımızda Gökçe'nin 70'ten yüksek puan aldığı ve bu sınavdaki doğru ve yanlış cevapların cevap sayıları kaçar tane olabilir diyor. 20 soruluk çoktan seçmeli bir sınavda Gökçe hiçbir soruya boş bırakmamıştır. Bu sınavda her doğru cevap için 5 puan verilirken her yanlış cevap için de 2 puan silinmektedir. Buna göre 70'ten yüksek puan aldığına göre bu sınavdaki doğru ve yanlışlar nelerdir diyor. Şimdi şeyden başlayalım biz. Doğru cevap yazalım. Şuraya doğru cevap yazıyorum. Şuraya da yanlış cevap yazıyorum. Bu tip soru gelirse zaten bunu yapın. Hepsine doğru cevap vermiş olsaydı, hiç yanlış cevap olmasaydı kaç puan alacaktı? 70'ten yüksek puan aldığı bildiğine göre, her soruda 5 puan olduğuna göre kaç puan alacaktı? Buradan 100 puan alacaktı. 20 çarpı 4 100'dür. Peki 19 soruya doğru cevap verseydi bir soruya yanlış cevap vermiş olacaktı. 19 kere 5 kaçtır? 95. 1 çıkarttığımız zaman ne olur? Yani 1 kere 2 93 puan almış olacaktı. 18 soruya doğru cevap vermiş olsaydı ne olacaktı? 18 kere 5 ne yapar? 90. 2 soruya yanlış verecekti. 2 kere 2 4. 90'dan 4 çıkardığımız zaman 86 puan alacaktı olabilir. 17 soruya doğru cevap vermiş olsaydı 3 soruya yanlış cevap verecekti. 17 kere 5 85. 3 kere 2 6. 85'ten 6 çıkardığımız zaman 79. 16 soruya cevap verseydi 16 kere 5 80. 4 soruya hatalı cevap verecekti. 4 kere 2 8. 80'den 4 çıkardığımız zaman 72 puan alacaktı. Ve görmüş olduğunuz gibi 16 soruda ne olacak? Bu kalacak. Yani 16 sorunun altında doğru cevap verememiş oluyor. Bu şekilde yaptığınızda bu sorudan 10 puan almış oluyorsunuz. 6. soruya baktığımızda bu üretici bidonlarından birinden 180 litre kar elde ettiğine göre tüm bidonları sattığında kaç lira kar elde eder diyor. Şimdi üreticinin 480 litre zeytinyağını 5 litrelik bidonları doldurmuş. Ben o zaman ne yapacağım? 480'i ne yapacağım? 5'e böleceğim. 480'i ben 5'e böldüğümde ne bulurum? 96 sonucunu bulurum. Çünkü ne diyor? Her bir bidondan 180 lira kar elde etmiş. Benim elimde ben 5'e bölerek yani 480 litre zeytinyağını 5, 5, 5 her bidona koyarak 96 bidonumun olduğunu öğreniyorum. Ben 96 bidonu 180 lirayla çarptığımda, çünkü 180 lira nedir? Bidon başı benim karımdır. Ben buradan ne buluyorum? 17.280 buluyorum. Bu 17.280 benim neyimdir? Karımdır. Siz 96 bidonu bulduğunuzda 5 puan, 17.280'i bulduğunuzda 5 puan alacaksınız. Toplamda 10 puanla bu soruyu kapatmış olacaksınız. 7. soruya baktığımızda 48 sayısının doğal sayı çarpanlarını yazınız. Bunu birkaç yöntemden bulabiliyordunuz. Ben bunu derslerimde size anlattım. Bunu ben liste yöntemiyle bulmak istiyorum. 1 çarpı 48, 2 çarpı 24, 3 çarpı 16, 4 çarpı 12, 6 çarpı 8 ve burada bitiriyoruz. Doğal sayı çarpanlarını hemen yazıyorum küçükten büyüğe. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24 ve 48 olarak ne yapıyorum? Doğal sayı çarpanlarını bulmuş oluyorum. Bunu yazdığınızda 10 puanla bu soruyu da kapatmış oluyorsunuz. 8. soruya baktığımızda 4 basamaklı 35 kare 8 doğal sayısı 6 ile kalansız bölünebiliyor. Buna göre kare yerine yazabilecek rakamları bulun. 35 kare 8 sayısı 6 ile bölünebiliyorsa 6 ile bölünme kuralı 3 ve 2'ye bölünebilen her sayı 6'ya bölünebilir. Yani 2'ye bölünmesi ne demektir? Bu sayının çift olması demektir. Çift sayıların hepsi 6'ya bölünebilir. Ama ne olması gerekiyor? 3'ün de katı olması gerekiyor. Rakamları toplayalım.
8, 5 daha 13. 3 tane yapar 16. 16'dan sonra 8'in katı nedir? 16'dan sonra gelen 3'ün katı nedir? 18'dir. O zaman 18 olabilmesi için 2 lazım. Bundan sonra hep 3'er 3'er ilerliyordu hatırlayın. 2, 5 ve 8 olması gerekiyor. O zaman ne yazacağız? 2, 5 ve 8 diye yazacağız. Bunu yazdığınız zaman size burası 10 puan getirecek. 9. soruya baktığımızda ise A ve B asal sayıların toplamı da asal sayıdır. A artı B'yi toplamışım. C gibi bir sayı bulmuşum. Bu sayı da neymiş? Asal bir sayıymış. Şimdi bu sayıların örnek olan, bu ifade örnek olan, iki örnek olan A ve B sayılarını yazınız diyor. Şimdi küçük sayılardan başlayalım. En küçük asal sayımız neydi? 2. 2 artı 3 nedir? 5'tir. Bunları denemeniz gerekiyor. Devam ediyorum. 2 ile ben kaçı toplayayım? 2 ile de mesela şimdi 5'i toplayayım. 2 5 tanedir, 7'dir. Bunu bu şekilde hızlı bulamadığınız zaman asal sayıları şöyle bir kenara yazın. Bakın iki sayının asal sayının toplamı asal sayısı bak 2 ile 3'ü topladığınız zaman 5 yapar. 2 ile 5 topladığınız zaman 7 yapar. 7 ile değil 11 ile 2 topladığınız zaman 13 yapar mesela. Ne olacak? Bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Birden fazla iki asal sayının toplamının asal olabileceğini ne yapıyorsunuz? Bulabiliyorsunuz. Burada bizim için en büyük avantaj ne olur? 2 sayısı oluyor. 10. soruya baktığımızda 120 sayısının asal çarpanlarını yazınız diyor. Bakın iki soru arasındaki farkı görün. Burası doğal sayı çarpanlarıydı. Burası asal sayı çarpanları. Asal sayı çarpanları dediği zaman şu çizgiyi çekiyorsunuz. Asal sayılara bölüyorsunuz. 122'ye böldünüz 60. 62'ye böldünüz 30. 32'ye böldünüz 15. 15 2'ye bölümü 3'e geçiyorsunuz. 15 3'e bölüyorsunuz 5. 5'i 5'e bölüyorsunuz 1. Demek ki 120 sayısının asal çarpanları ne olmuş oluyor? 2, 3 ve 5 olmuş oluyor. Siz bunu yaptığınız zaman 7 puan alıyorsunuz. Bunları yazdığınız zaman da 7 puan alıyorsunuz. Bu sorudaki puanlamaya geçtiğimizde ise buradaki her bir örnek için 5'er puan yapmış oldunuz, almış oldunuz. Evet, dersimiz burada bitmiştir. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.